Tekrar selamlar arkadaşlar. Soru gelmişti bir tane. Bu soruyla da ilgili bir video çekmek istedik. Aslında soruyu soran kişi açısından tabii ki doğru bir soru ama cevaplayan kişi açısından böyle bir soruyu cevaplamanın zorluğunu anlatmak adına ve bundan sonra bu tarz sorular geleceği zaman çok daha detaylandırarak daha net cevap almanızı sağlayacak bir video çekmek istedik. Soru şuydu. Daiwa Ninja kamışla kombin edeceğim makine nedir? Yani o Daiwa Ninja kamışla kullanabileceğim makine nedir? 3000'lik, 4000'lik, 2000'lik, 5000'lik, 1000'lik yüzlerce cevap verebilirim buna arkadaşlar. Ama bu soruyu sormak için bana kamışın boyunu, kamışın atarını ya da direkt modelini Ninja 274 1442, Ninja Jigger serisi, Ninja LRF serisi 1.10 gram atarlısı gibi spesifik bir şey sormanız çok daha önemli. Çünkü şu sorular da geliyor. Sadece bu soruyu soran arkadaşımız için söylemiyorum. Tekrar ediyorum, kendi açısından doğru. O Ninja'nın bir modeli olduğunu düşünebilir ama çok alternatif var. 1.98'i var mesela. 1.98 Ninja 728 kamışa 4000'lik bir makine takamazsınız. İlk halka çok küçük. Bunları anlatacağım size. Ama doğru soru her zaman şu. Ya marka modeli, atarı, boyu, gramı tam vereceksiniz ve diyeceksiniz ki bu kamışla ben neyi kombinleyebilirim? Ama burada da şöyle bir soru çıkıyor. Bütçenizle alakalı. Evet, biz uyumluları söyleriz ama yine yüzlerce makine koyabiliriz. Ya da bir makineye kamış sorabilirsiniz. Ya da bir makineye ip sorabilirsiniz. En önemli şey teknik bilgiler. Sonraki en önemli şey bütçe. O bütçenize bağlı kalarak önerilerde bulunmak isteriz. Şimdi gelelim bir kamışa nasıl bir makine seçeceğimizi anlatmaya. Madem böyle bir soru geldi, elimize bir tane kamış alalım. Hatta iki tane kamış alalım. Farkı görebilmek adına. Şimdi bakın, iki tane, iki şöyle şu halkalar görünüyordur inşallah. Melihçim, halka bu büyüklüğü önemli. Makine yatağıyla, bakın makine yataklarını eşitlediğimde birinin halkası makine yatağına daha yakın, birininki daha uzak. Bunların hepsi makine seçiminde parametre arkadaşlar. Nasıl parametreler bunlar? Mesela ilk halka, bunu da aslında anlattım biliyor musun Melih?
Evet.
Makine seçiminde iplerin düğüm olmaması için ne yapıyoruz diye. Şimdi tekrar anlatayım. Birinci dikkat etmemiz gereken şey, elimizdeki kamışa göre bir makine seçerken ilk dikkat etmemiz gereken şey makine kafasıyla ilk halkanın çaplarının birbirine oranı arkadaşlar. Yani siz eğer çok küçük halkası olan, çok küçük halkalı bir kamış da bulayım mı? İşi garantiye alalım çok net anlatım açısından.
Tabii.
Şimdi tabii bu lrf kamışı ama lrf kamışı olmak zorunda değil. Spin kamışı olup da halkası bu kadar olan kamışlar da var. Bakın şunla yan yana koyayım. Görüyor musunuz? İki halkanın farkı görünüyor mu Melih'ciğim? Neredeyse dörtte biri ya da yarısı çapında. Şimdi siz şu kafaya, şu halkaya şöyle bir kafa takarsanız ve bu makine yatağı da ilk halkaya yakınsa buradan ip çıkarken bir spiral oluşturduğunda şöyle geniş bir spirali, kafanın genişliğindeki bir spirali şu halkadan geçirmeye çalışıyorsunuz. Ve bu doğal olarak sorun yaratıyor. Ondan dolayı problem. Ne kadar aradaki oran ne kadar büyükse, açıksa sıkıntı. Ama bakın şuna, iki katı bile değil çapı. Ne kadar birbirine yakın. Görünüyor mu Melih? Yani bu makine bu kamışla uygun. Sonuç itibariyle ilk dikkat edeceğimiz şey halkamızın büyüklüğüyle, yani halkamızın çapıyla makinenin kafa çapının birbirine yani 2-3 katı 4 katı büyüklüğünde olmaması. İkinci dikkat edeceğimiz şey, makineyi taktık kamışımıza. Makinenin bir yüksekliği var. Makineyi makine yatağına ayaklarında bağladığımızda, bu kamış için konuşuyorum. Bakın burada bir yükseklik var. Kaç santimdir? 3 santim. Buraya taktığımız makine 15 santim olursa bu yüksekliğin 5 katı. Yine aşırı bir oran var. Öyle olmamalı. Hemen bir tane örnek gösteriyorum yine. Görüntüden çıktım girdim. Bakın şimdi şunu takıyorum. Şöyle tutayım hatta düşürmeden. Bunu taktığımda bakın burası ne kadar? Atıyorum 3 santim, 4 santim. Burası ne kadar? 6-7 santim, bilemediğiniz 8 santim, 10 santim değil. Yani 2-2,5 katı. İşte bu oranda, yani şurayı düz bir satı düşündüğünüzde ilk halkanın yere, yani iz düşümündeki mesafesiyle makine yatağının kafa merkezinin mesafesi de kamışla makinenizin uyumlu olup olmadığını gösterecek ikinci bir etken. Şimdi bunlara dikkat ettikten sonra tabii şunu da bildireyim, yani şunu da belirteyim. Bu bir yerlerde yazılı bir işte akademik bir alan değil bu, biliyorsunuz. Bir yerlerde yazılmış, bir yerlerde işte çizilmiş, anlatılmış, teknik verilerle ispatlanmış bazı şeyler evet anlatılıyor, yapılıyor ama bunlar benim kendi tecrübelerim. Yıllar içerisinde yaşadığım sorunları çözerken vardığım sonuçlar. Ama büyük markalarda bu araştırmaları yaparken zaten bunlara artık değiniyor. Ama teknik bir, dediğim gibi bunun akademik bir şeyi olmadığı için işte bir mühendissinizdir, bir üniversitede mühendislik okursunuz ama bunun öyle bir şeyi yok. Balıkçılığın öyle bir olayı olmadığı için kendi tecrübelerimizi aktarıyoruz. Başka biri de çıkıp şunu diyebilir. Yok kardeşim onunla onun hiçbir alakası yok diyebilir, saygı duyuyorum. Ben sadece bunların benim kendi tecrübelerim neticesinde açığa çıkardığım bilgiler olduğunu söylüyorum.
İlk ikisini söyledim. Üçüncü kriterim de şu. İlk halkanın makine takıldıktan sonraki yakınlığı. Çünkü bu neyi değiştiriyor biliyor musunuz? İlk halka buradayken buraya, yani burası 3 santim, burası 6 santim, 8 santimlik bir makine koydunuz. Evet, uyumlu ama burası 15 santime çıktı mı uyum kayboluyor burada. Bakın şu salladığım parmağı makine merkezi düşünün. Ne oldu? Buradan buraya çok böyle keskin bir açıyla gidiş oldu. Ama halkayı burada değil de burada düşünürseniz ne olur? Buradaki açı böyle gitmek yerine böyle gideceği için gene size bir çözüm üretir. Yani üçüncü parametremizde neymiş? İlk halkanın makine yatağına yakınlığı. Bunu ben en net bir tane sörf kamışla anlatabilirim. Çünkü şöyle LRF, spin, shore jig hiç değişmiyor arkadaşlar. Sörf, sazan kamışı, her kamışta, ya halkalı her kamışta bu teoriyi kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum size hemen bir tane daha. Bunlar parçalı sörf kamışların ikinci parçaları. Yani ilk halkalarının başladığı yer. Bakın bir tanesi dar bir halka. İlk halka ne kadar dar ama makine yatağına daha uzakta. Sıfırladığımız noktada burada 5 santim gibi görünüyor ama ilk parçayı da taktığımızda 15-20 santime gidiyor. Ama buradaki ilk halka daha büyük bir halka ve makine yatağına yakın. Neden? O işte üçüncü, benim teorimdeki üçüncü etmeni, üçüncü etkeni o kırık açıyı daha böyle doğrusallaştırmaya çalışmak için. Bu nedir? Mesela bu ufak makinelerle de kullanılabilir. İple, sörf için konuşuyorum, İple kullanılabilir. Yani ipi daha doğrusal, daha küçük halkalara hapsederek bir an önce düzleştirip daha uzak atışlar yapmaya yarayabilir. Bu sörf kafalarla, yani çok büyük, hem çok uzakta makine yatağına hem geniş bir halka var. Bu ne demek? Çok büyük sörf kafalar dediğimiz sörf kafaları biliyorsunuz. Sörf kafa makinelerle uzak atışlar yapmak için tasarlanmış kamışlar ve halkaları. Bu şu demek değil. Bununla küçük makine kullanamaz mısınız? Kullanırsınız tabii ki. Bununla büyük makine kullanabilirsiniz misiniz? Evet, tabii ki kullanırsınız ama mesafenizde ufak tefek kısalmalar olacaktır. Bunda büyük makine kullanırsanız. Çünkü ilk halkaya gelen büyük bir ip spirali küçük bir halkadan geçecek. Ama yine üretici bunları düşünerek işte mesafeyi uzatıyor, daraltıyor, kısaltıyor. Bu bir sörf kamışı olduğu için, bu elimdeki iki kamış sörf kamışı olduğu için bunların makine boyutları da 6000'lik, 8000'lik, 15.000'lik gibi, yani çok abartı şeyler düşünmeyin. Bunları ya örneklerle göstermek daha iyi olur ama video çok uzayacak, onun için girmiyorum oralara. Daha çok kafalarıyla orantılayarak karar verebilirsiniz. Evet, soru neydi? Ninja kamışıma ne seçerim, nasıl bir makine seçerim? Ninja kamışa derken daha teknik, daha detay verirseniz Artık her seferinde sormanıza da gerek yok. Bu videoyu izledikten sonra kendi elinizdeki kamışın teknik değerlerini, halka büyüklüklerini, uzaklıklarını değerlendirerek, yani bizim istediğimiz makineden ilk halkaya ipin şöyle bir giriş yapıp sonra böyle çıkması değil, daha yumuşak bir hatla ilerlemesi. Bu bize hem mesafe kazandırır hem de en büyük belamız olan düğümlenmelerin önüne geçmesini sağlar. Artık bu üç teknikle, yani bu üç etkenle kendi kamışınıza kendi uygun makinenizi ya da kendi makinenize kendi kamışınızı rahatlıkla seçebilirsiniz. Ama yine de kafanızda tereddütler, soru işaretleri olursa mutlaka ve mutlaka bize danışın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.